Herkese merhaba. Neden çocuklarınızı oyun gruplarına götürmelisiniz? Oyun gruplarının çocuklar üzerindeki faydaları nelerdir? Çocukların akranlarıyla bir araya gelebilecekleri, kendi yaş dönemi ve gelişim dönemi özelliklerine göre hazırlanan oyunlar ve oyuncaklarla zaman geçirebilecekleri, bir gruba ait olarak sosyalleşebilecekleri düzende hazırlanan programlara oyun grupları adı verilir. Bebeklik döneminde gelişim hızlı olduğu için bebeklik dönemi itibariyle oyun atölyelerine katılım önemlidir. Oyun gruplarının amacı çocuğu eğitmek değildir. Çocuğun doğasında olan oyun oynama etkinliğini akranlarıyla bir araya gelerek, sosyalleşerek dilsel, bilişsel, fiziksel becerilerinin de gelişmesine katkı sağlayacak şekilde gerçekleşmesini sağlamaktır. Çocuğunuzun dünyayı ve kendini tanımasını, sosyalleşmesini, dil bilişsel, fiziksel, duygusal becerilerinin gelişimine katkı sağlamayı istiyorsanız sizler de Etre Psikoloji oyun gruplarımıza katılabilirsiniz.